Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Bugün sizlerle birlikte yine Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. Yanımda yine Berkan var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu sefer rotamız yapma.
Kıla gelen.
<laughs> Klagenfurt Tramer'e götürüyorum ben. yirmi beş ton mazot.
Kıla gelen. Kıla gelen.
Klagenfurt.
Kıla gelen.
Şu an video hafif böyle bir kasıyor olabilir. Çünkü bilmiyorum, kasıyor.
Niye? İleride iki şey yapmışlar da ondan.
Yok yok, şehirle, yani şehire girince zaten F P S de düşüyordu. Birazdan normale döner zaten F P S.
En güzeli Windows yedi acılar abi. En güzeli.
Bilmiyorum.
Ben geçtim Windows yediye.
Bak.
G T A dört oynayamıyordum. Oynuyorum şimdi.
Abi G T A dört oynayamıyordun. G T A dördü kastığından veya başka bir şeyden oynamıyordun ki. Sen G T A dördü, bende de var o sorun mesela. Şey, ekran kartı se- seçimini yanlış yapıyor pezevenk oyun.
Ay! Ay çarpıyordum.
Hay ay. Ay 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 ay. Dede var ya bir tane. Ay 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 ay.
Ana lan.
Bilmiyor musun oğlum onu? Ay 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 yapıyor.
Ay, anam arkadan bir tane hayvan geliyor.
Abi adamın Mercedes'i güzelmiş yalnız ha.
Oğlum ben benim çalışanlara bu tırı veriyorum lan. Yazık adamlara, işine bak ya. Ömür mü geçer burada?
Ben bilmem.
Oy adamı görmedim, sıyırtma geçti ha.
Hangi adamı lan? Ana.
Arkadan biri daha geliyor.
Ana. Oğlum.
Lan sen bize sıyırtma geçiyorsun.
Şş bak. Şş. Şş bak.
Ne korna çalıyorsun birader? Ormana korna bir koydum mu yemin ederim ters dönersin ha.
Tamam Berke abi. Şeyli. Atraksiyonlu bir yol geçiyor.
Bunlar aynı yere gidiyor ha. Bak bak bir de fren sıkıyor lan. Bizde fren yok birader.
La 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 nasıl döndü lan o?
Anam vuracağım adamı. Oğlum benim araba tam bir çöp kamyonu ya. Ben değiştireceğim bizimkilerin tırlarını. Bunlarla gitmez.
<laughs> Değiştir tabi oğlum lan, yazık adamlara.
Bu da seni ortaya aldılar.
Ne yapacaklar beni? Ne yapacağınız bana? Çarpıyordum. Aslında
Dikkat et bak, bize taktı mı?
ne?
Ben şimdi tırsıyorum lan, ban yer miyim diyor çocuk.
Yok be ya oğlum, yeseydin yerdin ama.
Çocuk anladı yanlışlıkla yaptım herhalde.
<laughs> Herhalde. Bilemiyorum ama.
Vallahi ben olsaydım nasıl övmüştüm nasıl. O da sövmüştü gerçi.
Tabi lan. iki yüz kilometremiz kaldı. Kaçta geliyorsun sen şu an ya? beş yüz elli metre var aramızda. Yavaş.
Sen yavaşla oğlum, ben daha nerede?
Tamam ben yavaşlamış. Ulan benim arabada yirmi beş ton mazot var. Ben yüz onla gidiyorum. Sen gelemiyorsun ya. Patates.
Lan yirmi iki ton var. Yalnız
Son altı yükten beşi patates.
beşi patates. Geçen traktör aldık işte videoda. Ondan önce bir şey daha aldık, elektronik eşya. Gene patates. Son yedi yükün beşi patates aldı. Ne demek istiyor bana? Aklıma şey geliyor. Survivor'daki şey. Bozok. Patates diye bağırıyordu arkadan. Oo, biraz keskin mi?
Bak bak adam da bak şey.
Aa! Heh.
Adam da Renault. Bak adam arkamdan geliyor.
Oğlum Renault'un son modeli bu ilk modeli.
Ne var amına koyayım? Ne var lan? Ne var?
Ne yapıyor?
Orospu evladı, sollayacağız burada adamı. Göt veren pezevenk.
Olamaz mu?
Kim o bilmiyorum ki. O galiba. He, pezevengin evladı. Bir fren şimdi. Ne var amına koyayım, ne var? Ne var? Ne var lan?
Sanki videoyu onlar da çekiyor pezevenk bak. Ben kaldım anasının anında.
<laughs> Bak şimdi bak bak bak.
Yol kalabalıkmış lan.
Ya. <laughs>
Ne oldu?
Anasının amını buldu, ne olacak?
İkiniz de bulmuşsunuz oğlum, ne yapıyorsunuz?
Yok oğlum ben durdum. Tamam mı? Bu şey yaptı. Yakın böyle geçmeye çalıştı. Ben de biraz sola <laughs> yanacak korna şimdi basarken. Sola kırdım biraz böyle. Bam! Vurdu böyle, sıyırtma geçti. Az yavaşla aman akım sen de. Sen kaçta gidiyorsun Berk abi şu an?
Uzan.
Oha. Abi durma
Sen kime selektör yapıyorsun lan? Yok.
du- durmak kolaydı abi. Hızlanmak yok, hızlanmıyor ya.
Onun için ben biraz yavaşladım, hadi seksen değil. Ooo, demin yanımızdan geçenler ekibi toplamış burada ileride.
Valla.
Galiba dur bakalım abilerini mi çarpmışlar, ne olmuş?
Eyvah.
Mazot var oğlum.
Önümüzde bir olaylar var.
Mazot var lan. Çakarız çakmağı, uçarız hava hepimiz. Affetmem.
Ne oldu? Hepsi orada arka arkaya dizilmiş.
Aslında var ya.
Harbiden lan buluşmuş herifler. Yedi falan araba arka arkaya gidiyor şu an.
Tamam oradan oradan yüz onla geçip <laughs> direkt sıyırıp gitmemiz lazım.
Aa, devrilelim sonra üstlerine. Konuşamadım da. Üf, üf, üf. Oğlum biz bunları nasıl geçeceğiz?
Hayır oğlum, oradan kaçmamız lazım. Geçeriz geçeriz.
Ha burada yavaşlattırıyor, ondan böyle olmuş. Niye yavaşlattırıyor?
Geçiş mi var? Hayır.
Oğlum biz nasıl geçeceğiz bunları? Abo burası anacık babacık.
Geçerim ben onları, sen sıkıntı etme.
Birader bir müsaade edeceksin mi? Aa bunlar Rus. Kurva diyor bak. Ananı sikeyim.
Abi şu an acayip <laughs> acayip kasıyor oyun.
<laughs> Benim de benim.
Gelme! Gelme! Oho <laughs> geçtim. Ananı sikeyim. Oo! Aa! Allah! Oo! Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Adamların yanında bak. Master Trans.
Sokarlar öyle Master'ın transına. Abi orada kastı ya.
Oğlum ne olmuş burası böyle? otuz bir hasar almış şimdi. dokuz. Dur abi.
Benim yirmiye on yedi ya.
Gel gel biz de girelim bunların konvoyuna, gel biraz bekle olsun. <laughs>
Motor arızası veriyor zaten. Gidemiyorum ki.
Bekle oğlum beni ben.
O bak en arkadaki pezevenk bir sol sinyal verdi, bir sağ sinyal verdi. Ne yapacağını anlayamadım, ben onu geçtim. Sana bir daha geçtim. <laughs> Sen orada vurmuşsun herhalde.
Oğlum ben devrildim, ben öndekini görmedim. Benim bu aynalar çok ışık vuruyor bu araba.
Aha, sokuştular.
Adam benimle dalga geçer gibi lan. altmışta gidiyorum, yetmişte geçiyor beni. Alacağım şimdi.
Orospu çocukları ya, orospu çocukları. Ananızı avradınızı sikeyim.
Ne yaptılar?
Amına kodumun yolun ortasında durdu ya uşaklar.
Oğlum otuzda yokuş çıkıyorum dur. Dörtlü yaktı bunlar. Geç sola, geç sola.
Yok, sola geçmek yok, ben sağdan geçeceğim onları. Sen iyi izle şimdi. Araba hızlansa bir.
Abicim bir müsaade et dedi yani. Siz ne yapıyorsunuz bunlar? What the fuck yani? İyi iyi yolculuk bir zevkli oldu bunlar.
Zevkli.
Master Trans mesleki bir tek.
Aynen, seksen dokuz kilometre kaldı. Şu ana kadar biterdi bu pezevenklere uğramasak. Benim araba gitmiyor. Öldü öldü, araba iflas etti. İptal oldu araba.
Arabası vermesin diye dua ediyorum.
Benimki veriyor ya.
Sağdaki şehir ne lan? Biraz neyse size buraya geliriz ya.
Allah Allah ya. F P S hep düşük duruyor Berke abi. Neden böyle? Senin yüzünden hep.
Niye lan, kaç veriyor F P S'i?
Şu an yirmi beş veriyor. Oh oh oh. Kasıyor, bir on dokuza düştü, yirmi yediye falan çıkıyor falan filan böyle. Bu pezevenk.
Bir şey olmaz. Ha, bu ne? Protesto mu yapıyorlarmış?
Pro, Prosto. Prosto ne oğlum?
Rusya'da küfür bir şey herhalde. Ruslara karşı açtık oğlum. Sıkıştırdılar, uçağın intikamını alır tabii. Ha ben şu sağdakine çarptım. Şey var ya, traktör taşı. Ama
Bak şimdi bak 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 bak.
abicim bir anam bak önüme kırdı. Bak bak bak. Top oldu top. Bir müsaade edeceğim. Bir kurtulduk bunlardan.
Ben gene hafiften yavaşladım, sen hadi gel.
Araba hızlansa geleceğim. Lan bunda gecikme yoktu değil mi? Ay anasını ya, alamayacağım.
Oğlum iki yüz elli bin para var bende. Kaç para istiyorsun?
Bu para değil yani.
Pay, kaç para istiyorsun?
Ek, ek.
Kaç x x x istiyorsun?
üç beş level aldım bekliyoruz.
Anasının.
Lan benim şoförlerim bile benden daha iyi oldu.
Oğlum benim iki tanesi var.
Tak demek yani demek şey.
Ne?
Aa bunlar şey lan. Polonyalı.
<laughs> Nereden biliyorsun?
Ee, ben bilirim.
<laughs> Nereden biliyorsun?
Her dili bilirim.
<laughs> Allah aşkına söyle, nereden biliyorsun?
Bilirim.
<laughs> Söyle oğlum. Nereden söyle, açıklasana millete.
Oğlum tak demek yani demek. Yaz internete tak diye çıktı.
Ama sen neden takın yani olduğunu ne gerekçeyle bulmaya şey yaptın, böyle ihtiyacı duydun?
Okulda Erasmus'ta Polonya'ya yolluyorlar.
Ya has siktir git amına kodum, Polonya'ya yolluyorlarmış ya. Kimi siki?
Polonya'ya yolluyorlar valla.
Ya yürü git.
Ay ay. Geliyorum geliyorum yürü.
Yürüyorum, yürüyorum ben de zaten.
Bugün yemin ediyorum boğazım şişti anırmaktan C S G O'da.
Anırmak istiyor. Şş, bak taklaya gelirsin. <laughs> Bak bak.
Oğlum bak zaten motor arıza veriyor.
Bak bak da. Ay. Anam. <laughs> Ya.
Ya, gidiyordum taklaya. otuz altı hasar oldu. Bak dokundurtma götten ölürsün gülmekten.
Oley. Ananı sikeyim. <laughs> Abi.
Ya, ya, öyle değil böyle barlar canım. Hadi F birden süreyim. <laughs>
Araba yatık haldeyken bile motor arızası verdi ya. <laughs> Düşün amına koyayım.
Ah, bu video çok güzel.
kırk kırk yedi bin hasar. Şey, para.
Önce bu videoyu atmadım.
Bilmem, bakarım işte.
Bak bak tipe bak bak bir de önden gitti bak.
Kle, Kle gelen furt.
Bir de takla geç.
Abi çok F P S düşüyor. F P S. F P S.
Bunun intikamını alamam buradan ben.
Alacağım.
Bana sola verdi. Sola gidiyorum.
Yapacağım. Sana atın intikamı yapacağım sana.
Oğlum sen kaşındın.
Ama olsun.
Öyle dorsaya dokundurmakla olmaz işte.
Hayır, atın intikamı. Yapacağım sana.
Patatesler kumpir oldu senin. Ananı yanlış yola döndüm.
Abi Tramer'in girişine baksana ya. Götün kadar girişi var.
Muzo sen atın ikramı yapmasan da şu an ben babalara geldim zaten. <laughs> Atın ikramı oldu. Çok yanlış yola döndüm. Şu an kavşak var ya bir tane.
Yani kavşakta yapılan yavşaklıklar kabul edilemedi.
Lan bir an İngiltere'deyiz sandım, ters şeride girdim. <laughs>
Yuh. İngiltere'de de yok, Almanya'dayız sandım diyor. Ters şerit yine. Abi baban da mı tır şoförüydü diyeceğim, evet. Bir zamanlar yapmış. <laughs> Bu hasarlı. Al dedi benimkini. Al dedi benimkini, hiçbir bak vermedi. Evet arkadaşlar.
Ben de tam bir internet fenomeninin taklidini yapıyorum. <laughs> Biliyor musun? Al dedi çocukları dedi gitti dedi can.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve yorum. <laughs> İşte anladığınız sonu, hoşça kalın.